Merhaba arkadaşlar, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün yine güzel bir tarif var. Mürdüm eriğinden marmelat yapıyorum. Biraz daha sizin e, bilmediğiniz e, farklı yönleriyle yapacağım, hazırlayacağım. İçine elma ilavesi ve karanfil e, katacağım. Ve bir bardak da şekerim var. Tabii tadına göre yine kontrollü bir şekilde ilavesini yaparız. Mürdüm eriklerimi şöyle ikiye böldüm. Tabii ki bu arada bütün marmelatlarımız olsun, konservelerimiz olsun yaparken güzel bir şekilde yıkıyoruz arkadaşlar. Hele de şu kısımlarını daha bir güzel yıkamamız lazım. Evet, şöyle çekirdekleriyle çekirdeklerinden ayırıyorum. Elmaları da e, soyacağım. Küp küp doğradıktan sonra onları da ilave edeceğim. Şöyle karanfilimin elmalara batırıyorum. Bunu da ilave ediyorum. Elmalarımı küp şeklinde doğrayacağım ve soyacağım. Ne demişler? Armudu say, ye, elmayı soyarak ye. Şöyle küp küp. Bunları da ilave ediyorum. Ocağımın altını açıyorum ve e, pişirmeye bırakıyorum. Yarım bardak e, su ilave ediyorum. Bir çay bardağı kadar, yarım bardak. Pişmeye bırakıyorum. Suyunu salmaya başladı. Yavaş yavaş böyle karıştıralım.
Evet, eriklerimiz güzel bir şekilde pişti. Bu karanfil koyduğum elma. Bunu şöyle kenara alacağım. Karanfillerini de çıkartıp tekrar geri ilave yapacağım. Mikserden geçiriyoruz. Blenderımızdan geçiriyoruz. Evet arkadaşlar, renginin güzelliğini harika oldu. Ve şekerini yine dediğim gibi kontrollü bir şekilde siz ilave edin. Şöyle birkaç damla da limon suyu ekleyelim. Şekeriyle beraber biraz daha kaynadıktan sonra ocağımızın altını kapatalım. Marmelatımız hazır kızlar. Harika oldu. Çok güzel. Tadı, kıvamı gerçekten elma, karanfil çok yakıştı. Şöyle e, minik kavanozlarıma alacağım ve altı kısık ateşte halen kaynıyor. Şöyle.
You know.
I, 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 I begin to. I, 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 I begin to.
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber elmalı mürdüm eriğinden marmelat yaptım. Şöyle kokusunu da göstereyim sizlere, renginin güzelliğine. Ve çok e, kaynatmıyoruz. Renginin daha çok koyu olmaması için dediğim gibi videodaki e, bilgileri kaçırmayın arkadaşlar. Buraya kadar videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, like vermeyi, güzel mesaj yazmayı, tavsiyeyi unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın, dostça kalın.